Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde altıncı sınıf Türkçe dersinin birinci dönem birinci yazılısına hazırlık çalışmaları yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin. Hadi başlayalım. Şimdi cümleleri mecaz, gerçek anlam, yan anlam, terim anlam yönünden inceleyeceğiz buradaki cümleleri. Hemen başlayalım. Gölün kıyılarını bodur ağaçlar kuşatmıştı cümlesinde bodur kelimesinin altı çizilmiş. Bodur kelimesini düşündüğümüzde ilk olarak aklımıza hangi anlam gelmekte? Kısa boylu. Burada da yine bodur ağaçlar derken kısa boylu ağaçlar kastedilmiş. O zaman bodur kelimemiz burada gerçek anlamında kullanılmıştır. Diğer cümlemize bakalım. Yemeği yapmak için üç diş sarımsağa ihtiyacımız var. Burada diş sözcüğünün altı çizilmiştir. Burada da sözcükler yine gerçek anlamından kopmadan yeni anlam kazanmıştır ve yan anlamdır. Elimdeki paralar iyice suyunu çekti. Suyunu çekti derken buradaki azalmak, bitmek anlamında kullanılmış. Gerçek anlamı dışında kullanılmıştır. Dolayısıyla mecaz anlamlıdır. Diğerine bakalım. Hava serindi ama tatlı bir yaz akşamıydı. Tatlı yine burada bildiğim, aklıma gelen ilk anlamını düşündürmüyor. Burada hoşa giden anlamında kullanılmış. Dolayısıyla burada da yine mecaz anlamda kullanılmıştır. Komşu köyün delisi oyununu çok beğendik. Buradaki oyun sözcüğü de bir tiyatro terimi olarak kullanılmıştır ve terim anlamlıdır diyebiliriz. Şimdi diğer cümleleri inceleyelim. Burada da cümleleri sözcükçe anlam ilişkileri yönünden incelememiz isteniyor. Yani zıt anlamlı, yakın anlamlı, eş sesli, soyut, somut anlamlı, nicel nitel, eş anlamlı, çok anlamlı açısından inceleyelim. Yurtta sulh, cihanda sulh cümlesine bakalım. Sulh kelimesi ne demektir? Barış. Cihan, dünya. Yani yurtta barış, dünyada barış. Aynı anlama geliyor. Yazılışları farklı ancak anlamları aynı olan kelimeler neydi? Eş anlamlıydı. Burada sulh, barış eş anlamlıdır. Cihan ve dünyada eş anlamlı kelimelerdir. Diğerine bakalım. Bu işte başarılı olmak için çok uğraştım. Uğraşmak, didinmek. Burada yakın anlamlı sözcüklerdir. Diğerine bakalım. Gülerken bir anda ağlamaya başladı. Zıt anlamlı sözcükler burada bir arada verilmiş. Gülmek, ağlamak zıt anlamlıdır.
Öğretmenime gül aldım. Buradaki gül kelimesi çiçek anlamında kullanılmış. Ancak eş sesli bir cümledir. Neden? Çünkü gülmek, kahkaha atmak anlamında da kullanılan bir kelimedir. Dolayısıyla eş seslidir. Diğer cümlemize bakalım. Mavi kazak sana çok yakışmış. Mavi sözcüğünün altı çizilmiş. Burada beş duyu organımızla algıladığımız varlıkları karşılayan sözcüklere somut anlamlı sözcükler deniyordu. Mavi, görme duyusuyla algılayabiliyorum. Bu nedenle somut bir kelimedir diyebilirim. Aramızda bir sevgi oluştu derken buradaki sevgi ise soyut anlamlı bir sözcüktür. Beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız kavramları karşılayan sözcüklere de soyut anlamlı sözcükler denir. Burada iki cümleyi birlikte inceleyelim. Okula yakın bir ev arıyor. Yakın kelimesi altı çizilmiş. Bana çok yakın davranıyor. İkisindeki yakın sözcüğünü incelediğim zaman nasıl bir ilişki görebiliyorum? Okula yakın bir ev. Ölçülebilen, sayılabilen varlıkları niceldir. Sayılamayan, ölçülemeyen kavramlar ise niteldir. Burada yakın davranması ölçülemiyor, nitel. Okula evin arasının yakınlığını ölçebiliyorum, niceldir. Şimdi diğer cümlemizi inceleyelim. En tehlikeli hayvanlardan biri de köpek balıklarıdır. Hayvan kelimesi ve köpek balığı kelimeleri altı çizilmiş. Buna baktığım zaman bir genelden özele bir anlatım görüyorum. Köpek balıkları özel, bu türü karşılayan genel anlam hangisidir? Hayvandır. O zaman burada genelden özele bir anlatım vardır. İleri geri konuşup durdu. İleri geri kelimesine bakalım. Nasıl bir kelimedir? Bir ikilemedir. İkilemeler ya aynı kelimenin iki kere tekrarlanması ya da karşıt kelimelerin ya da yakın anlamlı kelimelerin tekrarlanmasıyla oluşan kalıplaşmış sözlerdir. Dolayısıyla ileri geri burada ikilemedir. Diğerlerine bakalım. Eşyaları eve atalım yoksa yağmur yağacak. Atalım kelimesinin altı çizilmiş. Yemeğe hiç tuz atmadın mı? Bu iki kelimenin anlamlarını burada karşılaştırmamız isteniyor. Birinci cümlede atmak sözcüğünün anlamı nedir? Taşımak. Eşyaları taşımak anlamında kullanılmış. İkincisinde ise yemeğe hiç tuz atmadın mı derken burada atmakta koymak, yemeğe tuz koymak anlamında kullanılmış. Dolayısıyla farklı anlamlarda kullanılmış. Buna da çok anlamlılık diyebiliriz.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi deyim, hangisi atasözüdür? Deyimler ve atasözlerini ayıracağız. Yine tongaya bastık. Tongaya basmak nedir? Bir deyimdir. Sana taşıma suyla değirmen dönmez demiştim. Taşıma suyla değirmen dönmez ise bir atasözüdür. Her şeyi kafasına takıyor. Kafaya takmak da yine bir deyimdir. Annem hep bugünün işini yarına bırakma der. Bugünün işini yarına bırakma da yine bir atasözüdür. Şimdi de cümleleri isim, sıfat, adlaşmış sıfat hangileridir onun yönünden inceleyelim. Fatma kırtasiyeden kalem aldı derken Fatma burada nedir? Yalnızca bir varlığı karşılayan isimdir. Dolayısıyla özel isimdir. Özel ad. Peki kırtasiyeden kalem aldı. Kalem ise burada bir türün geneline verilen bir ad olduğu için cins isim ya da tür ad denir. Hayal kurmayı çok severdi. Hayal kelimesi nedir? Burada da duyu organlarımızla algılayamadığımız bir kavramı karşılıyor. Düş, zeka, kin, nefret gibi, sevgi gibi. Hayal de burada nedir? Soyut bir isimdir. Ormanları korumalıyız. Orman neydi? Orman bir topluluk ismiydi. Burada da orman topluluk ismidir. Diğer cümleye bakalım. Mutlu insanlarla dolu bir yer hayal ederim. Mutlu insanlar. Burada nedir? Mutlu kelimesi bir ismi nitelemiştir. Bir ismi niteleyen veya belirten sözcüklere ne isim veriyorduk? Sıfat. Burada mutlu sıfattır. Niteleme sıfatıdır diyebiliriz. Darmadağınık odada nasıl oturuyorsun derken yine darmadağınık oda. Odayı darmadağınık olarak niteledim. Ama bu sefer ne yaptım? Pekiştirme sıfatı kullandım. Burada darmadağınık da pekiştirme sıfatıdır. Birkaç gün kimseler gelmedi. Birkaç gün. Burada da birkaç sözcüğü nedir? Belgisiz sıfattır. Belgisiz sıfatlar neydi? İsimleri sayı, nice, nitelik gibi yönlerden belirsiz şekilde etkileyen sıfatlardı. Küçüğü gördünüz mü? Buraya bakalım. Küçüğü derken küçük bir çocuktan bahsediliyor demek ki. Küçük çocuğu gördünüz mü dediğimde küçük orada sıfat olur. Küçüğü dediğim zaman bu sefer sıfat ismin yerine geçmiştir. İsmin yerine kullanıldığı zaman ne oluyordu? Çok güzel, adlaşmış sıfat.
Şimdi de yan taraftaki cümleleri yakınma, sitem, pişmanlık, amaç sonuç, karşılaştırma yönlerinden inceleyelim bakalım. Ne diye izin verdim ki sana? Neden izin verdim burada? Ne diye izin verdim ki sana derken bir pişmanlık söz konusudur. Dolayısıyla bir pişmanlık cümlesidir. Hiçbir zaman odasını temizlemedi. Burada hep ne yapıyorum? Hiçbir zaman odasını temizlemediğinden şikayet ediyorum. Yakınma, şikayet vardır burada da. Diğerine bakalım. Senden bu acı sözleri hiç beklemezdim. O kişiden bu sözleri hiç ummuyorum, beklemiyorum. Dolayısıyla ne yapıyorum? O kişiye sitemde bulunuyorum. Bir sitem cümlesidir. Bölgedeki hayvanların çoğu açlıktan kırılıyor. Bölgedeki hayvanların çoğu neden kırılıyor? Açlıktan. O zaman bu da bir neden sonuç cümlesidir. Hayatın anlamını öğrenmek için okumalıyız. Okumalıyız. Ne amaçla okumalıyız? Hayatın anlamını öğrenmek için. Burada da bir amaç sonuç cümlesi vardır. Diğer cümleye bakalım. Edebiyatımızın en başarılı yazarlarından biridir Yaşar Kemal. Burada edebiyatımızın başarılı yazarlarıyla Yaşar Kemal'i karşılaştırıyorum ve en başarılılarından birinin Yaşar Kemal olduğunu söylüyorum. Dolayısıyla bir karşılaştırma cümlesidir. Şimdi de son olarak çerçeve içerisindeki cümledeki altı çizili sözcükleri kökleri bakımından inceleyelim. Kökün türü bakımından inceleyelim. Bilgili insanların toplandığı bu mekan insana çözüm yolları sunuyor. İlk kelimemiz nedir? Bilgili. Yazalım hemen. Bilgili kelimesini. Şimdi kök neydi? Sözcüğün anlam bütünlüğü içerisinde anlamlı en küçük parçasına kök denirdi. Anlamlı en küçük parçasını alacak şekilde kelimeyi parçalayacağım. En küçük ne var? Bil. Bilgili. Burada bilmek bir fiildir. Bir eylem, iş, oluş bildiren kelimelere fiil denir. Bilmek bu nedenden dolayı nedir? Fiil köküdür. Diğer kelimeyi inceleyelim. Toplandığı kelimesine bakalım. Burada en küçük anlamlı parça hangisidir? Kök alabileceğimiz top.
Top, mekmak getirebiliyorsam o sözcüğün sonuna fiil köküdür. Mekmak eki getiremiyorsam topmak diyemeyeceğim için top nedir? Oynadığımız yuvarlak bir nesne. O zaman top burada nedir? İsimdir ve isim köklü bir kelimedir bu da. Top da burada isim köküdür. Diğerine bakalım. Çözüm. Buradaki en anlamlı küçük parça çöz. Yani çözmek. Yine fiil köküdür. Sunuyor. Burada da ne var? Sunmak. En küçük anlamlı parça kök yine fiil köküdür. Şimdi de çerçevenin içerisindeki cümleyi inceleyelim. Kitaplık kitaplarla doluydu. Kitaplık kelimesinin altı çizilmiş. Bunun kök ve eklerini ayıralım. Kitap, lık. Kitap bildiğimiz gibi okuduğumuz bir nesne. Kitaplık dediğim zaman kitapları koyduğumuz, dizdiğimiz bir nesne adına dönüşüyor. Dolayısıyla burada verdiğim lık eki buradaki sözcüğün anlamını değiştirdiyse bu bir yapım ekidir. Sözcüğün anlamını değiştirmiyorsa gelen ek ise o zaman çekim ekidir. Evet, bu şekilde güzel bir genel tekrar yaptığımızı düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.